İnsanın refleks mekanizması gibi. Hani e, bir fiziksel olarak da bir tehditle karşılaştığında hemen kendini korumaya almak, kendini bir şekilde ya sakınarak ya kaçınarak ya da kavgayla, işte çatışarak, savaşla kendini korumaya almaya çalışır. Öfke de bunun duygusal karşılığı gibi. Yaralanmış bir yana, bir duyguya dokunan herhangi bir dürtü, herhangi bir olay olduğunda, yani bir olayda incindiğimizde o incinmişliğe karşı kendimizi korumaya alma duygusu gibi bir savunma mekanizmasıdır derim.
Evet.